Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'dayız. Arkadaşlar, Brookhaven'da ne yapıyoruz diye sormayın. İlk önce abone olmayı, like atmayı, da takip etmeyi unutmayın. Bu arada kuşlarım var benim. Biraz ses çıkarabilirler. Bugün Brookhaven'da gizli yerleri göstereceğim. Diyoruz. Tek seti aldım. Sağ yapımlar arkadaşlar, bakın. Oyuna yeni başlayanlar için bu örnektir. Oyuna yeni başlayanlar. Geliyor, ben çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir yerde olacağız. Arkadaşlar çekiliş yapıyorum 30 Robux. Abone olanlara çekiliş yapacağım. Ice cream ne alaka ya? Herkes dort yazıyor. Bakın arkadaşlar, buraya geliyoruz. Gidiyoruz buraya. Bakın. Nerede o yer? Heh. Bakın tam şurası var, şurada sarı bir şey var. Sarı şey almamız gerekiyor. Sarı şey almamız gerekiyor. Alamıyorum ne olduysa. Acaba bug kaldırıldı mı? Almayı deneyeceğim. Eğer alamazsam bug kaldırılmıştır. Arkadaşlar bug kaldırılmış. Buradaki bug'ı boş geçin. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ya 2 saat şimdi arabayla uğraşırım diye şey yapmıyorum hiç. Yusuf burada gelmiş. Yusuf gelmiş. Neyse çıktık. Biz bakmaya devam edelim. Gizli yerlerimizi. Şöyle gidiyoruz, gidiyoruz.
Hani burayı soyamıyorduk ya biz. Soyamıyorduk ya. Aslında soyabiliyoruz bakın. Şimdi. Nereye tıklıyorduk? Ben unuttum ya. Nereye tıklayın? Heh. Bakın şurada yeşil buton var. Tıklayın ona. Bakın. Şurada bir yer var. Heh. Geçin içeri. Buraya tırmanın. Bankalar neden böyle çok fazla para üretiyor diye sormayın. Çünkü bakın. Burada bir sürü para var. İstediğiniz kadar alabilirsiniz yani. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Basabilirsiniz. Burada para basabiliyoruz. Bunun düğmesi vardı bir dakika. Nerede bunun düğmesi? Yok. Düğmeyi kaldırmışlar. Burada çıkmak istiyorsanız burada yeşil butona basın. Hı. Bu niye geliyor arkamdan ya? Tamam. Göstereceğim. Bir yer daha biliyorum. Sıradaki yerimiz de hastane yeri. Böyle arkadaşlarınızla kaçıyorsanız ya da bir oyun oynuyorsanız ya da saklambaç oynuyorsanız Brookhaven'da çok, çünkü çok oynanılıyor saklambaç Brookhaven'da. Bir dakika gidiyoruz. Burada pencere kırık var. Buradan giriyoruz. Buradan girin. Bir dakika, bir dakika. Nerede o? Nerede? Evet. Buraya gelip buraya çömelim. Şöyle. Arkadaşlarınızı korkutabilirsiniz kayboldum diye, beni kaçırdılar diye. Çünkü bazı gerçek hayattaki oynuyorlar gibi yapıyorlar. Şuradan da giriş var ama orayı göster fazla. Böyle bir yer var. Bura normalde hastanenin üst katıydı. Çıkabiliyorduk, artık çıkamıyoruz. Hemen şuradan geçelim. Hoppa. Hastane. İkinci yerimiz oraydı. Yusuf gelmiş. Yusuf videodayım dedim. Videodayım. Gizli yerler göstereceğim dedim. Şimdi arkadaşlar üçüncü yerimizi gösterelim. Yeni gelenimiz var ya. Yeni gelenimiz durun. Durun, durun, durun. Gel sana göstereyim. Zaten ben bütün her yeri biliyorum. Gösteriyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Bu kız da burayı kaptı. Yusuf da orayı kaptı.
Şu yeni gelen evin şeyini göstereceğim size. Bakın. Çağırıyoruz, yukarı çıkın. Pek fazla bir şey değil. Şöyle. Mutfak tarafına gelin. Tamam bak tam şu bölgeye var ya, bak şu bölgeye. Vasant diye bir yer var ya, oraya girin tamam. Buradan içeri girin. Bitti. Buradan istediğiniz gibi kasayı soyabilirsiniz. İstediğiniz gibi zıplayıp böyle buradan çıkabilirsiniz. Tamam. Tamam. Şimdi size çok güzel bir yer göstereceğim. Burada bayağı güzel bir yer vardır arkadaşlar yani. Bakın gelin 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 gelin. Şimdi mezarlığa gidiyoruz. Mezarlığın arkasında futbol sahası var değil mi? Eğer bu kaldırmadılarsa bu yeri kaldırmadılarsa göstereceğim. Zaten top alıyoruz şimdi. Bakın. Ya, evet sil. Sil. Şimdi bakın. Göstereceğim. İnşallah kaldırmamışlardır. Kimler kimler. Buradan geçmek istiyorsanız arkadaşlar şöyle. Şöyle. Şöyle bir dakika. Burada biraz parkur yapmanız gerekiyor. Ben kaç gündür Roblox'a girmediğim için biraz parkur unuttum. Ya üf, çıkamıyorum. Bir dakika. Masal kim? Arkadaşlar. Koyun bunu. Heh. Tamam. Şimdi ise zıplayabileceğiz. Merdiven koymanız gerekiyor. Parkurda yapmaya direkt merdiven de koyup gidebilirsiniz. Ya Yusuf çek şunu ya. Heh, tamam çektim. Geliyoruz arkadaşlar buraya. Şöyle şuraya çıkmamız gerekiyor. Şunu yazmamız gerekiyor.
Bunu yazmamız gerekiyor. Bir tane ses gelmesi gerekiyor. Geldi. Duymadıysanız geriye alın ve sesi duyun. Buradan gidiyoruz ise buradan geliyoruz. Ondan sonra buradan geliyoruz, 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 geliyoruz. Tamam. Bundan sonra biraz beklememiz gerekiyor. Tam olarak biraz beklememiz gerekiyor. Şimdi size şu evin kasasını göstereceğim. Otelin kasasını göster. Ya hayır ya. Eğer bu bug'ı kaldırmadılarsa size bir daha gösterebilirim. Şimdi bakın. Şuraya zıplamamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bir tane merdiven alıyoruz, koyuyoruz. Arkadaşlar zıplayamıyorum. Neyse. Bu bug'ı biraz çalıştıktan sonra gösteririz. Şimdi ikinci bug'ımız. Hani öyle ateş çıkarıyorlar ya 50 Robux'a. Ona hiç gerek yok. Sadece yapmanız gereken Brox'un yanına gelip geliyorsunuz. Çalışıyor, evet. Al yani. Aynen. Biraz bakın. Bundan bedavaya böylece ateş yapabilirsiniz üstünüze ama böyle 12 saniye geçiyor. 14-15 saniye geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 14-15 saniye geçiyor. O sırada zaten arkanızda lava atmış olursunuz. Şöyle de yapabilirsiniz. Bakın geziyorum. Bisiklet sürüyorum, ateş atıyorum. Bu kadar kolay bir şey yani. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna şöyle bir geri kapanış yapalım. Hepinize bye bye. Bye bye.